Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Dışarı telini tekrar çıkardım. Yarın da tekrar kümes temizliğimiz var. 2 günde bir temizliyorum. Arkadaşlar bugün çok önemli bir şey oldu. Önemli olan tek güvercinim arkadaşlar geldi. 3 gün sonra gelmesi beni çok sevindirdi arkadaşlar. Hani kötü bir şey oldu zannettim. Beni çok mutlu etti gelmesi. Ondan sonra akşam da yakalayıp bir sefer buraya koydum. Çünkü havalar soğudu. Belki bir yerde kalır. Başına bir iş gelmesin diye. Hani bir yere mi uçtu gitti yoksa başka bir yerden mi kaldı? Hiç bilmiyorum ama 3 gün sonra gelmesi büyük bir mucize yani. Maşallah sana. Çünkü bunlar Berat ve Azat'ın hediyesi, kuzenlerimin. Onun için kıymetini bilmem lazım. Maalesef diğer dişini kaybetmiştik zaten. Bunun da yanına bir eş alacağım. Bakacağım çünkü kaliteli olduğunu gösterdi. Yani 3 gün sonra gelmesi yani beni gerçekten çok şaşırttı. Tavuklarımız da yemi bekliyor. Bunları da besleyelim. Horoz biraz kendine gelmiş. Biraz sadece zayıf. Maşallah. Biraz da kilo alırsa kendini toparlayacaktır. Yavrumuz zaten çok süper.
Çıkın bakayım. Çıkın. Hadi kızım çıkın buradan. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Maşallah yavrumuz. Yani çakır kadardı. Çakıl. Gel kızım. Maşallah kızım. Maşallah sana. Nazar değmesin. Gel kızım gel. Yavrumuz da. Maşallah. <laughs> Gel bakayım gel. <laughs> Artık yavaş yavaş içeri koyayım. Çünkü hava biraz soğuyor. Arkadaşlar bir diğer sürprizimiz de teli neden çıkardım? 4 tane altın kızlardan getirdim. Normalde ataks tarzılar. Ataks zaten. Ama renkleri biraz daha sarımsı. Şuradan şöyle göstereyim. Maşallah hepsine.
Şöyle birkaç gün telde tutacağım. Sonra bırakırım. Şu an halen gençler, güzeller. Pazardan aldım. Elbistan pazarında. Zeus. Oğlum. Ne yapayım bakayım? Aslanım benim. Aslanım benim. Şımarma, şımarma oğlum, şımarma. Artık yavaş yavaş içeri girerler. Bir yarım saate. Hava sertleşmiş biraz. Boy poz hepsi yerinde. Kemik yapısı süper.
Zeus. Kime kızdın öyle? Kim onlar oğlum? Kim onlar oğlum? Kim onlar oğlum? Kim onlar? Şu an koyunlar geçiyor. Belki çan seslerini bilmiyorum, duyabiliyor musunuz? Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.